Bir izleyicimiz şöyle bir soru sormuş bizlere. Poodle ırkı köpeğim korkunca çok fazla tepki veriyor. Bu normal midir? Tabii ki ben her zaman bütün köpek sahiplerine, bütün hayvanseverlere öncelikle köpeğinizin ırkını tanımalısınız. Yani bir poodle sahibiyseniz nelere dikkat etmelisiniz, nelerden çekinmelisiniz, hangi konularda rahat davranabilirsiniz. Ee, işte poodle'lar nedir? Ee, tüyleri atıyorum kıvırcık olduğu için e, çok fazla çok çabuk kıtıklaşır. İşte sürekli taramalısınız veya kısa tüylü tutmalısınız gibi. Her ırkın kendine göre karakter ve e, fiziksel özellikleri vardır. Şimdi e, buradaki poodle sahibi e, bizim izleyicimiz de poodle ile ilgili sorduğu soruda şöyle yanıtlamak gerekiyor. Poodle ırkının gerçekten çok ilginç bir yönü vardır. Normalde çok çekingen bir yapısı yoktur. Çok sosyaldir poodle ırkları. Fakat korktukları zaman bir anda verdikleri ilk tepki, ilk reaksiyon diğer birçok ırka göre daha fazladır. Yani bir anda köpek neredeyse bir canı yandığında veya bir anda korktuğunda kendini kapatır. Çığlık çığlığa hale bile gelebilir. Aslına baktığınızda tabii sürekli insanlarla çok sosyal olan, koşan, oynayan, sürekli neşeli olan poodle ırkının böyle bir durumda böyle bir tepki vermesini eğer biz bunu bilmiyorsak hiçbir şart altında beklemeyiz. Fakat poodle ırkında böyle bir konu var. Yani poodle ırkı köpeği çok sosyal olmasına rağmen bir anda mesela bir yerden düştü, bir anda karşısına bir köpek çıktı, bir anda bir insandan korktu. Böyle durumlarda normal diğer ırklara göre çok daha ciddi büyük tepkiler verir ve böyle bir durumda da sahibinin bunu bilerek böyle bir şey yaşandığında onu hemen kucağına alması ve sakinleştirmesi lazım. Çünkü kasılabilir, krize girebilir. Bütün bunlar ihtimal dahilinde. O yüzden köpeğimizin bu yönünü bilelim ve böyle bir durumda karşılaştığımızda panik olmak yerine ona nasıl yardımcı olacağımızı da aklımızda tutalım. Böyle bir ani verdiği bir tepki, ani bir reaksiyonda mutlak surette onu kucağımıza alalım. İşte başını böyle göğsümüze dayayarak bir şekilde onu sakinleştirelim. Onunla böyle konuşarak, onu zaten sizi sevdiği, tanıdığı için sesiniz onu rahatlatacaktır. Bu şekilde kucağımızda başını severek aslında korktuğu şeyin çok önemli olmadığını ve güvende olduğunu bu şekilde ona hissettirmemiz son derece önemli. Poodle sahiplerinin de bunu bilmesi ve bu durumlarda panik, kendilerinin de panik yapmayarak aynı gösterdiğim gibi köpeklerini sakinleştirmelerini tavsiye ederim.